Hulusi abinin şöyle bir cümlesi var, sözü var. Hulusi abi buyuruyor ki, Risale-i Nur'u okuma, anlama ve anladığını yaşama var. Risale-i Nur hizmetiyle ilgili Hulusi abi bu cümlede 3 tane tespit yapıyor. Risale-i Nur'u okuma. Tamam, okuduk. İkinci merhale anlama. Okuduğunu anlama. Tahkik mesleği. Mana tabakalarında derinlik. Güzel. Üçüncüsü de anladığını yaşama var. Matlub kemal da anladığını yapmak, yaşamak. Cümleyi tamamlayalım. Buyuruyor ki, Risale-i Nur'u okuma, anlama ve anladığını yaşama var. Biz acaba işin neresindeyiz diyor. İşte bu noktayı nazardan her bir kardeşimiz okumada, işte ne kadar okuyorum, okuduğumu anlama noktasında ne kadar gayret gösteriyorum. Şevkim, hamiyetim, gayretim, anladığımı yaşama noktasında fiilen, ameli hayatımın istikameti nedir diye herkesin kendi aleminde kendini murakabe ve muhasebe etmesi lazım ve elzemdir. Risale-i Nur'un dairesi, hakiki şakirtlerin dairesi ruhsat dairesi değildir, azimet dairesidir. Azimet dairesi içerisinde bir mazhariyette tahkik mesleğidir. Üstad bazı risalelerde ne diyor? Müdakkik kardeşlerim diyor, değil mi? Müdakkik kardeşlerim nazarına arz ediyorum diyor. Mudakkik bir nur talebesi la mevcuda illahu demeye muhtaç olmaz. Risale-i Nur'u ciddi manada ve sürekli Allah okumakta bize muvaffakiyet versin. Okuduğunu anlamada, mana tabakaları noktasından da rusuhiyetimizi ziyadeleştirsin. Ve matlub kemal mana da anladığını yaşamak, fiili hayata dökme noktasında da Allah ihlas-ı istikametten bizi ayırmasın.